İkinci dersimizde merhaba diyoruz tekrardan sizlerle. Geçen dersi bir üstten üstten anlatalım, hatırlayalım ne işledik. Biz dedik fiillerde zaman işleyeceğiz. Fiilleri kendi içerisinde 5'e ayırdık. Şimdiki, gelecek, geniş, geçmiş olarak. Şimdikiyle başladık. Yapılmakta olan bir iş, yani tamamlanmamış yapılmakta olan bir işin olduğunu söyledik. Şimdiki zaman için ekinin yor olduğunu söyledik. İki tane ana kuralımız var dedik. Birinci kural dedik. Kelimenin sonu ünsüzle bitiyorsa kelimenin sonundaki ünlünün harfine göre araya ünlü bir harf girer. Ondan bahsettik. İkinci kuralımızla ilgili özellikle dedik ki ünlü bir harfle bitiyorsa kelimemiz, yani fiilimiz A, E ile bitiyorsa I, i'ye dönüşür. Eğer ünlü ile bitiyorsa zaten I, I, U ile bitiyorsa sıkıntı yok demiştik. Ama temel noktamızda demiştik, tekrardan söylüyoruz. Önce cümle kuruluşumuzda cümlemizi kuruyoruz. Yüklemimiz fiil cümlesi ise eğer fiilimiz, fiilden hemen sonra zaman ekimiz geliyor. Bakın dikkat edin, ederseniz zaman eki dedim. Hangi zaman olduğunu söylemedim. Bunun içine şimdikiyi de koyabiliriz. Genişi de, geleceği de, geçmişi de. Temelde biz fiilimizi belirleyeceğiz. Fiilimizden hemen sonra gelen bir zaman ekimiz var diyeceğiz. Zaman eki hangisi ise artık onu koyacağız. Ve sonrasında şahıs eki. Bunları geçen dersimizde anlatmıştık. Şimdi geçen dersimizde kaldığımız noktalardan bir tanesi, biraz da pratik yapalım dedik. Cümleli örneklere geçmeden önce bir fiilin olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru şekli nasıl olur? Şimdiki zaman için söylüyorum ve ana tahtama tekrardan geçiş yapıyorum. Daha öncesinden hazırlamış olduğum bir şemayı görüyorsunuz. Bakın, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bildiğiniz gibi Türkçedeki zamirlerimiz bunlar. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil. Birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul. Şimdi biz yor ekli şimdiki zamanı birinci şahısın olumlusuyla nasıl yapabiliriz? Bunun için biz, daha doğrusu ben diyeyim, önceden hazırlamış olduğum notların arasına sev koyabileceğimiz en güzel fiil bana göre şu dönemde sev fiili, sevmek fiili pardon. Bunun olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru şekillerini tablonun tamamında görelim. Yani hangi zaman, bu zamanda daha doğrusu hangi şahısla yapacağımızı görelim. Öncelikle fiilimizi yazıyoruz.
Bakın birinci kuralımızı hatırladınız mı? Fiilimin sonu ünsüz bir harfle bitiyor. Ünsüz bir harfle bittiği için fiilimin içindeki son ünlüye bakıyorum. Fiilimin içindeki son ünlü ne? E. E olduğunda ne oluyordu? İ oluyor. Şimdi ben seviyor diyorum değil mi? Hatırladık mı? Şuraya seviyor. Şahıs geldiği için seviyorum. Yani birinci şahıs. Bunun olumlusunu ikinci şahıs için yapıyorum. Bakın. Seviyorsun. Ben yazın denize gitmeyi seviyorum. Sen bu diziyi seviyorsun. Üçüncü şahıs için geliyoruz. Üçüncü tekil şahıs için. Seviyor. Bitti. Bakın dikkat ederseniz birinci şahısın eki var. İkinci şahısın eki var. Ama üçüncü şahısın eki yok. Çoğullara geçiyoruz. Birinci çoğul şahıs diyoruz biz buna. Yine aynı şekilde seviyoruz. Bakın arkadaşlar, burada size bir şey göstermek istiyorum. Şuraya bir bakmanızı istiyorum. Fiil. Şöyle bir formül yapalım. 1. Zaman 2. 2. Şahıs eki 3. Rakamladık. Fiil 1. Zaman 2. Şahıs 3. Bizim temel noktamızda her zaman bu üçlü olacak. Tekrardan geliyoruz tahtamıza. Bakın. Fiil 1. Zaman eki 2. Şahıs 3. <laughs> Çoğunuz belki bilmezsiniz ama matematikteki ne derlerdi? Sağlamlaştırma mı derlerdi? Çok net onu bilmiyorum. Bakın 1, 1, 2, 2, 3, 3. Bu işinizi kolaylaştırmak için bulmaya çalıştığım bir formül. Tekrardan konuya dönersek biz birinci çoğul şahısta seviyoruz. Gördünüz mü? İkinciye geliyoruz. Yine sev 1, seviyor 2, seviyorsunuz 3. Bakın sağlamlaştırdık. Yine tekrardan geliyoruz. Bu sefer üçüncü çoğul şahısa. Sev 1, seviyor 2, seviyorlar. Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3. 1, 2, eki olmadığı için 3. Aynı şekilde. Olumluyu anladık. Peki olumsuzumuz nasıl olacak? Hemen sev fiilini getiriyoruz. Olumsuzluk ekimiz. Bakın sevme değil mi? Kuralımıza gelin. İkinci kuralımızın B şıkkı.
İkinci kuralımızın B şıkkında E, A ünlüsüyle biten bir harf yor geldiğinde I, i'ye dönüşürdü. Sevmiyor değil. Sevmiyor. Sevmiyorum. Hemen geliyoruz. Sev. 1, 2, 3. Bakın temel kuralımızı gördünüz mü? Araya olumsuzluk eki girdi. Ama benim temel kurallarımda 1, 2, 3 geçerli. Fiil, zaman, şahıs. Olumsuza geliyoruz. S, mi, yor, sun. Bu duymak isteyeceğimiz herhalde hatta hiç istemeyeceğimiz bir kelime. Sen beni sevmiyorsun. Tabii lütfen bunu söylemeyelim. Gelecek üçüncü tekil şahısa. Yine aynı şekilde sevmiyor. Biz ne dedik? Üçüncü tekil şahıslar için eksizdir dedik. Geldik çoğula, birinci çoğula. Yine aynı şekilde sevmiyoruz. İniyoruz. Sevmiyorsunuz. Ve son olarak üçüncü çoğul şahsıma geliyorum. Sevmiyorlar. Sağlamlaştırmamızı bir daha yapalım. 1, 2, 3. Araya ne girdi? Olumsuzluk eki. Ama biz temelimizden vazgeçtik mi? Temelimizden vazgeçmiyoruz. Hemen üçüncüsüne geliyoruz. Olumlu soru. Olumlu soruda geldik. Seviyor muyum? Hemen biz niye dedik 1, 2, 3? Fiil, zaman, şahıs temel noktamız. Gelin burada diğer kutucukları doldurmadan önce bir tekrarını yapalım. Sağlamlaştırmamızı yapalım. Fiil var mı? Var. 1. Zaman var mı? Var. 2. Benim bir tane de şahsa ihtiyacım var. Geldim, şahsı buldum. Peki şahsı buldum. Arada bir şey var. Soru edatı. Bakın. Bakın. Araya soru edatı girebilir. Olumsuzluk eki girebilir. Ama benim temeldeki 3 noktamda bir değişiklik olmayacak. Fiil, zaman, şahıs. Bunu dedikten sonra hemen ikinci tekil şahsa geliyorum. Seviyor musun?
Seviyor musun? Lütfen herkesin cevabı insani değerlerde evet olsun. Seviyor mu? Bunu genelde papatya fallarında çok yapıyoruz. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Seviyor mu? Emin olun seviyordur. Onu geldik birinci çoğul şahsa. Seviyor muyuz? Bazen kendimizi sorguladığımız dönemler olur. Ben bu insanı ne kadar seviyorum ya da seviyor muyum? Geldik ikinci çoğul şahsa. Seviyor musunuz? Arkadaşlar, matematiği çok seviyor musunuz? Ya da Türkçeyi çok seviyor musunuz? Ve son olarak üçüncü çoğul şahıs olan onlarda kullanıyoruz. Seviyor. Burada birazcık değişiklik olabilir. Seviyorlar mı? Ama hemen denklemimizi kuruyoruz. 1, 2, 3. Gördünüz mü? Son olarak olumsuz soru şekline geliyoruz. Arkadaşlar olumsuz soru şeklinde de yine temelimiz neydi? Fiil, zaman, şahıs. Hemen yerleştireceğiz. Araya bir şeyler girebilir tabii ki. Sevmiyor muyum? Birazcık uzun oldu ama bak şimdi sağlamlaştırmasını yaptığımızda ne kadar rahat bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Temelimizi kuralım. Sev. Temelimizi kuralım. Zaman ve şahıs. Burada hemfikiriz. Hatırlıyorsunuz. 1, 2, 3. Aradakileri söylüyoruz. Olumsuz. Aradakileri söylüyoruz. Soru edatı. Ama temelimizde hiçbir değişiklik var mı? Yok. Hemen diğer şahıslar için de aynı kelimeyi kullanalım. Lafı da uzatmak istemiyorum ama sevmiyor musun? İniyorum. Sevmiyor mu? Arkadaşlar sinemaya gidelim. Hayır, Ahmet gelmeyecek. Aa, Ahmet sinemayı sevmiyor mu? Bakın olumsuzluğunun sorusunu sordum ben. Çoğullara geliyoruz. Sevmiyor muyuz? Hemen iniyoruz. Sevmiyor musunuz? Ve son olarak sevmiyorlar mı? Sevmiyorlar mı? Denklemimizi son şansımızda Kuralın denklemi 1, 2, 3. Aradakilere geliyoruz. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar, olumlu, olumsuz, olumlu soru ve olumsuz soru şekli. Tahtayı silip sizin için hazırladığım 4 örneği yazacağım. Bunların içinde olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz sorumuz var. Bunları bir nevi ödev gibi düşünün. Kendinizin yapmasını istiyorum.